Ee, şimdi e, en sonki durum iddianame kabul edildi galiba. Fakat kamuoyu bir şoka uğradı, şaşkınlığa uğradı.
Evet, kabul edildi.
on bir yıl dokuz ay ceza isteniyor. Yanılıyor muyum ben?
Evet.
Ve
Toplamda hemen hemen o kadar.
hemen o. Bu nedir? Ne, ne, hangi suçlardan isteniyor?
Şimdi e, Gürkan Bey, biz tabii ben Perşembe günü yurt dışına çıktım. Almanya'da işlerim vardı. Giderken bürodakiler takip ediyor. Cuma akşamı bana iddianameyi gönderdiler. <laughs> İddianamede bakınca dedim ki gerçekten ama yanlışlık olmasın. Bir kere daha aradım büroyu. Çünkü iddianamede müşteki sıfatıyla Recep Tayyip Erdoğan, mağdur sıfatıyla da İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, Ulaştırma Bakanı Adil Kara İsmailoğlu diye iki kişi eklenmiş iddianameye. Allah Allah dedim, çünkü Sedef Kabaş'ın bugüne kadar hiç bu konuyla ilgili halen şu ana kadar da ifadesi falan savunması alınmadı hiç. Şimdi ya mı?
Peki o suçlama ne? Yani o bakanlara yönelik e, Twitter paylaşımları mı, televizyon programı mı, nedir?
Şimdi birinde diyor ki aynen şöyle söylüyor. Sayın Soylu soyadına ihanet edercesine hareket ediyor diyor.
Ha.
Bunu savcı diyor ki sen diyor bu sözünle hakaret ettin, toplum önünde küçük düşürdün, e, insanların nefretini uyandırdın diyor. Aynı iddianamenin dokuzuncu sayfasına yazıyor bunlar. <clears throat> Cümle Soylu soyadına ihanet edercesine hareket ediyor. İsmail Kara İsmailoğlu isimli mağdur içinde, Ulaştırma Bakanı içinde adeta yalan haberlerden medet umarcasına davranmak yakışmıyor diyor. Şimdi bakın, bütün bunları bir an unutun. Böyle bir iddianame savunma hakkı kullandırılmadan iki kişi eklenir mi diye üçüncü sınıf usul hukuku sınav sorusu olsaydı bu savcı da, ki ben iddianamenin bu savcı tarafından yazıldığına inanmıyorum. Bu savcı da evet deseydi, evladım sen kusura bakma okuldan atıldın derdik. Ama Türkiye'de altı gün Osmaniye'de kaldıktan sonra dört aylık, şu anda dört aylık bir savcı İstanbul'da basın suçlarına bakan savcı olabiliyor. Yani
Peki, peki ben e, Uğur Bey şunu merak ediyorum. Şimdi e, sadece bu hakaret suçlaması var değil mi şu anda yani?
evet.
Hakaret.
Evet, Cumhurbaşkanı hakaret.
Hakaretin bize, tamam Cumhurbaşkanı'na hakaret, bir de iki bakana hakaret değil mi?
Kamu görevlisine
Kamu görevlisine hakaret.
Hakaret.
T C K yüz yirmi beş ve T C K iki yüz doksan dokuz.
Evet. Evet.
Evet. Doğru mu? Barış, T C K yüz yirmi beş ve iki yüz dört.
Doğru. Doğru.
Peki bunların karşılıkları ne?
Doğru.
Ne kadar ceza? Maksimumları ne?
Bakın, Cumhurbaşkanı hakaretin cezası bir yıldan dört yıla kadar aleni işlenmesi halinde, yani işte ulu orta sokakta, televizyonda işlenmesi halinde bir bölü altı arttır diyor. Yani dört yılı bir bölü arttırırsanız dört yıl sekiz ay tekabül eder. dört yıl sekiz ay oraya koyun. Kamu görevlisine kamu görevini yapmaktan dolayı hakaretinde maksimum üst sınır iki yıl dört ay. iki yıl dört ayda toplarsanız dört yıl sekiz ayda. Topladığınız vakit karşınıza toplamda dokuz yıl e, altı ay bir ceza çıkıyor.
altı ay. altı ay. E bu gene fazla yani bu, ya bu, bu zaten inanılır bir şey değil.
Yani
Ama e, onun da üstünde bir e, şey ceza istenmiş değil mi?
vallahi yanlış anlamayın, birileri öyle hesaplar yapmış ama iddianamede çıkan sonuç bu. O daha fazla bir hesaplama yok. Bunlar da cezanın en üst limitleridir. Yani bir kişiye cezanın altla üst limit arasında nasıl vereceğini sizler de yıllardır yaşıyorsunuz. Hakimin takdir hakkına, olayın vahametine bağlıdır. Yani burada aslında bizim üzerinde durmamız gereken ne biliyor musunuz arkadaşlar? Sağ olsun Zafer Arapkirli ile defalarca konuştuk. Ee, sizler de çok ilgileniyorsunuz herkes gibi. Burada üzerinde durmamız gereken şey, savcı inanır mısınız? yedi sayfa Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarından, Anayasa Mahkemesi kararlarından hakaretle ilgili bahsedip haklı çıkmaya çalışmış ama çok yine yani hukuk adına komedi mi, garabet mi bilemem. Bütün o kararlar değişti. En son çıkan karar Vedat Şorli kararı. Hatta Vedat Şorli kararıyla da ve diyor ki talimat veriyor Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi, derhal iki yüz doksan dokuzu kaldırın diyor. Şu çocuk tutmuş on beş önceki kararı yazmış oraya. Şimdi özür dilerim çocuk dediğim için Cumhuriyet Savcımız oraya on beş yıl önceki kararı yazmış. Ya, ya bunu işte kasten yapıyorlar. Yani ben ona inanıyorum. Savcı böyle bir şey yazmaz bu kadar, çünkü yani gerçekten bu kadar cehalet mümkün değil. Ama yani birileri de okuyup bunu görmeyeceğini zannediyorlarsa burada da çok yanılıyorlar. Ortada yani Vedat Şorli kararı dururken Sedef'in şu adına bu saatte cezaevinde durması tamamen Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararının açık ihlali niteliğinde. Ama kime bunu anlatacağız?
Peki Uğur Bey. Peki Uğur Bey, o zaman bir de şey soralım. Ee, Sedef Kabaş'ı sık sık ziyaret ediyorsunuz herhalde. Ee, mahkem bugün de mi gittiniz?
Evet, bugün de dün de. Evet.
Ee, nasıl o durumundan da bize bir söz edin. Bir de e, mahkeme ne zaman ertelendi?
Mahkeme önce söyleyeyim on bir Mart sabah saat dokuz kırk beşte İstanbul Çağlayan Adliyesi'nde otuz altıncı Asliye Ceza Mahkemesi'nde görülecek.
Evet.
Ee, Sedef Kabaş nasıl biri siz çok iyi tanıyorsunuz. Yani girdiğinde başı dikti, şimdi dimdik duruyor. Cezaevinde herkesle çok güzel ilişkileri hemen kurmuş. Orada adeta bir sembol gibi. Ve işin de ilginci hoş sohbetliğinde, e, gülmemizde, kahkahalarında hiçbir eksiklik yok. Neden biliyor musunuz? Çünkü oraya bir suçlu olarak girmedi. Oraya bir vicdan azabıyla keşke yapmasın, keşke yapmasaydım gibi sözlerle girmedi. O nedenle de e, çok vekarı bozulmadan vakur biçimde duruşma gününü bekliyor. Dün mesela bana dedi, Uğur Bey siz tahliye bekliyor musunuz? Ben dedim açık söyleyeyim beklemiyorum. Neden beklemiyorsunuz? Çünkü dedim ben hakime gittim, hakimle konuştum.
Hakim de öyle tecrübesiz bir değil, onu söyleyeyim. Yani kırk bir bin sicilli tecrübeli bir hakim. Ben daha dosyayı incelemedim de dosya masasında duruyor. Eğer hakim tahliye kararı verecek olsa bir kişi bir dakika tutmaz, özgürlüğü kısıtlamaz. Siz yarın gelin dediğine göre dedim, sen tutuk halinin devamına karar verecek. Allah'a şükür tecrübem beni yanıltmadı. Tutuk halinin devamına dedi.
Uğur Bey.
Kimse zannetmesin, yani tek bir cümle söyleyeyim Sedef adına. O benim aynı zamanda dostum. Yani biz onu oraya attık, boynunu büktük. İşte çok işte <coughs> şudu bu, yok öyle bir şey. Yok öyle bir şey.
Ee, Ersan Şen.
Dimdik.
Ee, Ersan Şen, ceza hukuku profesörü Ersan Şen mesaj attı şimdi.
Evet.
Diyor ki Cumhurbaşkanı'na hakaret yönünden müteselsil, yani zincirleme suçtan arttırım istenmiş. Ondan kaynaklanıyor on bir yıl. İki defa hakaret ettiği söyleniyor. Birisi yayında, diğeri Twitter'da, ondan dolayı katlamalı yapmışlar diyor ee, Ersan Şen hocamız.
Hmm. Ya Ersan Hoca sağ olsun, e, bilgi için de teşekkür ederiz ama yani e, müteselsil suç, zincirleme suç kavramı ben her yerde de söylüyorum.
Hı hı.
Cumhurbaşkanı hakaretle nasıl olacak?
Anladım.
Yani nasıl olacak? Yani gerçekten biri bana bunu izah etsin. Ondan sonra devam edelim konuşmaya. Böyle bir şey mümkün. Yani onun için hani e, Yılmaz Özdil'in çok güzel bir yorumu vardı. Kulakları çınlasın onun da. Diyor ki haksızlıklarını anlatabilmek için iddianamede çok uğraşmışlar diyor. Yani haksız tutuklamayı haklı çıkarmak için bu kadar uğraşmaya gerek yok. Ha şunu söyleyebilirler. Bakın ben bugün bir yayında da söyledim. Kardeşim hani e, on iki Mart döneminde sizi buraya getiren kuvvet, pardon Yassıada'da bunu böyle istedi diyor ya Salim Başol Yassıada'da. Sedef Kabaş'ın da durum böyle. Onu oraya getiren kuvvet şu anda içeride kalmasını istiyor. Bunun hukukla işte zincirleme suçla yok bilmem neyle arttırdımla filan alakası.
Bu arada bu arada şunu da ekliyor yani Ersan Hoca, ben bunu savunmuyorum. Bu durumu savunmuyorum, hukuki de bulmuyorum diyor ama iddianamede yazanı söylüyorum diyor.
Yok yok.
Yani bu sebepten dolayı, yoksa savunmuyorum
Teşekkür ederim kendisine de.
Durum tespiti yapıyor.
diyor. Durum tespiti yapıyor yani.
Yok yok.
Peki, çok teşekkür ederiz Uğur Bey.
Teşekkür ederim kendisine de. İyi geceler, iyi yayınlar diliyorum.
Ee, tekrar Sedef Kabaş'a da e, geçmiş olsun dileklerimizi de iletiyoruz buradan.
Sağ olun. İleteceğim, ileteceğim. Mutlaka hepinize de selamları var. İyi yayınlar, başarılar.
Sağ olun, teşekkür ederim. Zafer abi siz de başlayalım.
Şimdi e, burada.